Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi beş verilerine göre ülkemizin nüfusu seksen beş milyon altı yüz altmış dört bin dokuz yüz kırk dört olup nüfus bakımından en küçük on ilçesi ise şu şekilde sıralanmıştır. onuncu sırada Rize'nin Hemşin ilçesi var. Hemşin'in nüfusu iki bin dört yüz yirmi iki. Hemşin'i iki bin üç yüz altmış iki nüfusla Çankırı'nın Bayramören ilçesi takip ediyor. Bayramören listenin dokuzuncu sırasında. sekizinci sırada Isparta'nın Yenişarbademli ilçesi var. Yenişarbademli'nin nüfusu iki bin iki yüz elli bir. Yenişarbademli'yi Erzincan'ın Otlukbeli ilçesi takip ediyor. yedinci sıradaki Otlukbeli'nin nüfusu iki bin yüz seksen altı. Otlukbeli'yi nüfusu iki bin yüz altmış sekiz olan Bilecik'in İnhisar ilçesi takip ediyor. İnhisar, Türkiye'nin nüfusu en az olan altıncı ilçesi. beşinci sırada Eskişehir'in Han ilçesi var. Han'ın nüfusu iki bin yüz altmış dört. Han'ı Kofçaz takip ediyor. dördüncü sırada olan Kırklareli'nin Kofçaz ilçesinin nüfusu iki bin yüz elli altı. Kofçaz'ı iki bin otuz dört nüfusla Afyon'un Kızılören ilçesi takip ediyor. Kızılören listenin üçüncü sırasında. Listenin ikinci sırasında ise Bingöl'ün Yayladere ilçesi var. Yayladere'nin nüfusu bin dokuz yüz doksan altı. Türkiye'nin nüfus bakımından en küçük ilçesi ise Yalıhüyük. Birinci sırada bulunan Konya Yalıhüyük'ün nüfusu bin altı yüz yetmiş sekiz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi beş verilerine göre ülkemizin nüfus bakımından en küçük on ilçesi videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.